Merhaba arkadaşlar. Evde Kimya kanalındasınız. Bahar'ı çalışma odanıza getirmek istedim. O nedenle sizi Nergiz'le karşıladım. Şu anda günlük hayatta karşılaştığımız asitler ve bazlarla derse başlıyoruz. Günlük hayatta düşündüğünüzden çok daha fazla asit ve baz olduğunu fark edeceksiniz. Birkaç örnek ben verdiğimde sizin de aklınıza eminim bir sürü örnek gelecektir. Mesela mide yanması rahatsızlığı hissedildiğinde bunu gidermek için baz karakterli ilaçlar kullanılır. Çünkü midede hidroklorik asit vardır. Asitlik arttıkça yanma oluşur. Bunu engellemek için bazik karakterde bazı ilaçlar kullanılır. Mesela aynı bitkileri diktiğimizde bir süre sonra toprak o bitkinin ihtiyacı olduğu mineral açısından zayıflamaya başlar. Toprağın bazik karakterini artırmak için sönmüş kireç kullanılır. Ayrıca sönmüş kireci bakterilere karşı bakterileri öldürmek için de kullanılır. Çevrenizde birçok ağacın işte yerden bir metreye kadar beyaz kireçle boyandığını görmüşsünüzdür eminim. Mesela şampuan baziktir. Şampuanı nötralize etmek için kullanılan saç kremleri ise hafif asit karakterlidir. Mesela yemeklerin büyük bir bölümü asidik karakterlidir. Bu nedenle diş çürüklerine falan neden olur biliyorsunuz. Bunu engellemek için kullanılan diş macunları bazik karakterlidir. Diğer örnekleri siz çoğaltabilirsiniz. Bizim günlük yaşamda karşılaştığımız asitlerden birkaçını yazacağım şimdi. Mesela formik asit. Formik asit ısırgan otunda bulunur. Isırgan otu. Aslında şeyini de yazabiliriz. Isırgan otu karınca asidi de denir. Karınca asidi. Malik asit elmada bulunan asittir. Folik asit çilekte bulunur. Hamile bayanlara önerilir. Beyin gelişimi açısından folik asit desteği doğal yollarla çilekten karşılanabilir. Sitrik asit portakalda bulunur. Kezzap bizim temizlikte çok sık kullandığımız bir maddedir. Nitrik asit diye de yazabiliriz adını.
Nitrik asit. Yani şu şimdiden göz aşinalığınız olsun. Zaç yağı. Zaç yağı endüstride çok fazla kullanılan bir maddedir. Biz akü asidi olarak da biliriz. Akü asidi. Formülünü de yazalım. Sülfürik asit diye de okuruz. Sülfürik asit. Evet, asitlere birkaç örnek verdikten sonra bazlardan bahsedelim sizlere. En yaygın bilinen zayıf baz amonyaktır. Amonyak endüstride en çok azotlu gübrelerin yapımında kullanılır. Onun bir özel adı yok. Sud kostik, sodyum hidroksit diğer adı. Sodyum hidroksit nem çekici bir maddedir. Endüstride birçok kimyasal maddenin yapımında yapay ipek, sabun, kağıt, boya, deterjan endüstrisinde kullanılan bir maddedir. Biz beyaz sabunda kullandığımız için önce kimyasal adını yazalım. Sodyum hidroksit. Bizim test sorularımızda karşımıza beyaz sabun yapımında çıkacak. O yüzden beyaz sabun diye yazalım. Diğerlerini de genel kültür olarak bilsek iyi olur. Potas kostikten bahsedelim. Bu da potasyum hidroksittir. Potasyum hidroksit. Arap sabunu olarak bilirsiniz. Beyaz sabunun diğer adı katı sabun. Potasyum hidroksit veya potas kostiğin diğer adı da Arap sabunudur. Arap sabunu daha çok temizlikte kullanılır. Yani çevre, ev içi, zeminlerin temizliğinde vesaire kullanılır. Sönmüş kireç, kireç ve çimento yapımında kullanılır. Formülünü yazalım. Kalsiyum oksit diye okuyalım. Pardon, kalsiyum hidroksit. Sönmüş kireç çünkü bu. Sönmemiş kireç kalsiyum oksit. Kalsiyum, şunu silelim. Hidroksit. Çamaşır suyu sodyum hipoklorit olarak bilinir.
Hipoklorit olarak bilinir. Bunun dışında baz dediğimiz zaman aklımıza daha çok deterjanlar, temizlik malzemeleri, sabunlar gelmeli. Ama mutfağımızda kullandığımız karabiber, kekik, nane içeriğinde de bazik bir yapı vardır. Bunun da bilinmesinde fayda var. Şimdi gelelim indikatör nedir? İndikatör burada ilk defa karşımıza çıkacak ama bundan sonra bolca kullanacağımız bir terim. İndikatör bir maddenin asit ya da baz olduğunun anlaşılmasını sağlayan asidik veya bazik ortamlarda farklı renk alan maddelerdir. İndikatörlere doğal indikatörler ve yapay indikatörler diye ikiye ayırabiliriz. Mesela burada yeşille yazdıklarımız yapay indikatörler, pembeyle yazılanlar doğal indikatörler. Doğal. Bunların en tanınmışı, en meşhuru turnusol kağıdıdır. Asidik ortamda kırmızı renk verir, bazik ortamda mavi renk verir. Hani öğrenciler arasında hep söylenir ya, anne kızartır, baba morartır. İşte bu renklerden geliyor. Metil oranj, asidik bir çözeltiye batırdığınızda kırmızı renk, bazik çözeltiye batırdığınızda sarı renge dönüşür. Fenolftalein renksizdir asidik ortamda, bazik ortamda pembe renk alır. Biz çayı, mor lahanayı da çok yakından tanıdığımız indikatörlere örnek olarak verebiliriz. Çay sarı asidik ortamda, bazik ortamda kahverengidir. Çayı deneyimlemiş olabilirsiniz. Çaya limon sıktığınız zaman renginin sarardığını görürsünüz. Limon asidiktir. Çayın rengi asitle etkileştiği için sararmıştır. Mor lahana kırmızı asidik ortamda, bazik ortamda sarı renk verir. Bunun gibi daha birçok indikatör var. Bunlar en tanınmış olanlarıdır. Yani bizim en iyi bilmemiz gerekenler bunlardır. Şimdi gelelim başka bilmemiz gereken bir kavrama. O da pH kavramı. pH kavramı Danimarkalı Sorensen adında bir bilim adamı tarafından geliştirilmiştir. Bu skalaya pH denmesinin sebebi Power of Hydrogen'den geliyor. Yani hidrojenin gücü anlamında. Ve İngilizce baş harflerinden oluşuyor. Yani şu şekilde ifade ediyoruz. pH şeklinde.
Çözeltideki H artı iyonunun sayısına göre olan ölçeğe pH ölçeği denir dedik. Şimdi bir ölçek nasıl yorumlanır ona bakalım. Nötr ortamda 0'dır. Pardon, 7'dir. Asit ortamda 0, burası 14'tür. Şimdi eğer batırdığımız çözelti kuvvetli bir asitse, örneğin 0 ya da 1 gibi, 0 ile 1 arasında kuvvetli asit denir. Böyle söylesek daha kolay anlaşılacak sanırım. 7'ye yaklaştıkça asidin kuvveti azalır. Yani asitlik kuvveti artar dediğimiz şu yönde asitlik kuvveti artar sıfıra doğru. Bazlık kuvveti açısından bakarsak 14'e yaklaşan en kuvvetli bazdır. Mesela sodyum hidroksit kuvvetli bazlardan biridir. Sülfürik asit, nitrik asit kuvvetli asitlerden biridir. Şöyle pH değişir. Şimdi burada 7'de ne oluyor? 7'de nötr, yani elimizdeki madde asidik de değil, bazik de değildir. Biz bunu niye kullanıyoruz? Örneğin meyve suyu içiyoruz. Asidik mi bazik mi merak ettik. Bir pH kağıdını içine daldırırız. pH kağıdının da dönüşen renge bakarak buna karar veririz. Şimdi şöyle bir kitaptan size bir örnek göstereyim ben. Şu anda bir pH renk skalasını görüyorsunuz. Örneğin burada bir de mide asidi var. Bakın 1'e doğru renk yeşilden kırmızıya doğru değişiyor. 14'e 7'den 14'e doğru mora doğru değişiyor. Yani biz batırdığımızda, örneğin sirkeye batırdığımızda renk burada 3'ün karşılığı olan yeşil renkle aynı oluyor. O zaman diyoruz ki sirke zayıf asittir. Örneğin domates suyuna batırdığımızda 4 oluyormuş. Bakın yeşilin tonu farklı oluyor. Her ton bir rakama karşılık geliyor ve bu şekilde biz ifade ediyoruz. Mesela sütte biliyorsunuz laktik asit var. pH karşılığı 6. Su 7. Su örneğini vermiş ama bizim ideal su dediğimiz suyun 7'den biraz daha 7.8 gibi biraz bazik olmasını tercih ederiz. Buradan başka örnekler verelim. Mesela sıvı sabun 11.
Mesela çamaşır suyu 13, sodyum hidroksit 14. Gördüğümüz gibi renklerine bakarak, batırdığımız kağıdın rengine bakarak pH'tan asidik seviyesini, kuvvetini algılayabiliriz. Şimdi bunlarla ilgili, şu ana kadar öğrendiklerimizle ilgili birkaç örnek yapalım. İlk örneğimizde ne söylüyor bize? Aşağıdakilerden hangisi bir sulu çözeltinin bazik özellik gösterdiğini kanıtlamak için yeterlidir? Şimdi pH değerinin 7'den büyük olması. Biz ne demiştik? 0 ile 7 arasında asit, 7 ile 14 arasında baz olacak. 7'den büyükse baz. Kesinlikle baz olduğundan emin oluruz. Yani aradığımız şık bu değil. Turnusol kağıdının renginin maviye dönmesi. Asitler kırmızıya, bazlar maviye çeviriyordu turnusol kağıdını. O zaman bu da kesinlikle baz olduğunu zaten anlatıyor. Bu arada biz hangisi değildir'i arıyoruz. Tadının acı olması bazların birinci anlattığımız özelliklerinden biridir. Elektrik akımını iletmesi. Şimdi bu konuda biz demiştik ki asitler, bazlar ve tuzlar suda iyonlaşır. İyonlaşır. İyonlaşan bütün maddelerde elektriği iletir. İletir. O zaman elektrik akımını iletmesi önermesine baktığım zaman bu asit de olabilir, baz da olabilir, tuz da olabilir. Dolayısıyla bu baz olduğunu anlatmak için yeterli değildir. Yani aradığımız şık budur. Ele kayganlık hissi vermesi yine bazların tipik özelliklerinden biridir. Bir başka örneğimiz var. Aşağıdakilerden hangisinin pH değeri 7'den büyüktür? Şimdi önce bunların formüllerini yazalım, hatırlayalım. Kireçli su, kireç dediğimiz zaman kalsiyum oksit, nitrik asit, kezzap diğer adı nitrik asitti. Zaç yağı sülfürik asitti, hatırlayalım. Bunların yaygın isimlerini bilmeniz gerekiyor. Yani bunu ben tekrar olsun diye özellikle bu örnekleri seçiyorum. Tuz ruhu, hidroklorik asit, sirkeli su, yani sirkeyi nasıl söylüyoruz?
Asetik asit şeklinde, sirke asidi ya da. Şimdi pH değeri 7'den büyüktür. Yani hangisi bazdır diye soruyor. Yani ne arıyormuşuz? Baz arıyoruz. Şimdi şu sondan başlayalım. Sirkeli su, sirke zaten asit. Yani şurada suya H artı iyonu verebiliyor. Hidroklorik asit yine suya H artı iyonu verir. Zaç yağı yine iki tane hidrojenini suya verir. Yine asit. Kezzap asit. Kalsiyum oksit ise baziktir. Bazdır yani. Aradığımız şık budur. Umarım faydalı olmuşumdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.